Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, şu anda Şakirin Camii'ndeyiz. Türkiye'nin çok sevilen, gerçekten halkımız tarafından çok saygı duyulan büyük sanatçısı İlhan Bey'i bugün sevgili arkadaşlar İlhan Şeşen'e sonsuzluğu oluyoruz. Burada biz de İlhan Şeşen'in birçok seveni var. Hem sanatçı dostları hem de halkımızdan sevenleri var. Biz de buradan İlhan Şeşen Beyefendi'ye Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Başta ailesi olmak üzere bütün sevenlerine, sanat camiasına başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Sevgili arkadaşlar, işte biz de Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak İlhan Şeşen Beyefendi'nin cenaze törenini baştan sona sizler için takip edeceğiz ve olabilirse de buraya gelen ünlü kişilerle de röportajlar yapacağız. Hemen işte İlhan Şeşen'in cenaze töreni için ilerliyoruz.
Yavaş, yavaş, yavaş lütfen. Lütfen yavaş. Lütfen yavaş. Tamam, bırakın arkadaşlar. Teşekkürler, Allah razı olsun.
Kâfe ehli İslam, ehli imanın ruhlarına, ruhlarına, aziz şehitlerimizin, şanlı gazilerimizin ruhlarına, Cumhuriyetimizin kurucusu şanlı gazimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhlarına.
Allah razı olsun. Amin.
Rahmeti Rahman'a yolculadığımız İlhan Şeşen Beyefendi'nin ruhuna Allah rızası için El Fatiha.
Amin.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Namazdan sonra inşallah.
Tamam. İnşallah. Sağ olun.
Hocam çeksene omuzunu ya.
Zaten bizi atacaklar biraz. Hanım kardeşlerimiz geriye diyorlar ya. Öyle mi? Tabii. Şurada değil misin? Burada.
Kendi güzelliğini.
Çok
Çok özledim, çok özledim, çok özledim.
Çok iyi bir insan. Bugün toprağa vereceğiz onu. Çok eski dostluk. Başımız sağ olsun. Allah sevenlerine, ailesine, hepimize sabırlar versin. Nur içinde yatsın sevgili kardeşim.
Efendim, son zamanlarda kendisini görme şansınız oldu.
Efendim,
Kendisini son zamanlarda görebilme şansınız olabildi mi?
son zamanlarda göremedim. Bilmiyordum rahatsız olduğunu. Bilsem tabii ki ziyaretine giderdim. Dün öğrendim rahatsız olduğunu. Mutlaka bir sebebi var, vefatların sebebi var. Rabbimin sisteminin içerisinde olan bir uygulama. Bize de bunları yaşamak düşüyor tabii. Şükürler olsun Rabbime. Yani neticede iyi bir insandı. Bu dünyada görevini gereği gibi yaptı, iyi yaptı. Onun için Allah gani gani rahmet eylesin. Çok sevdiğimiz kardeşimiz.
Başımız sağ olsun efendim, sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bana şahin olmak isterdim demişti. Böyle bütün her yere tepeden bakmak, özgür hissetmek isterdim kendimi demişti. Şimdi limitsiz bir özgürlükte yani şu anda. Yani bir tek bunu söyleyebilirim. Yani hepimiz, ben daha çok İngiltere'de olduğum için benim annemle kardeşim daha çok yanındaydılar. Ve onlar son zamanında da, son anlarında da zaten onlar yanındaydılar. Ama bir annemin adını sayıklamış birkaç kere. Ondan sonra da zaten gitmiş yani. Söyleyebilecek başka hiçbir şey yok çünkü şu anda ben de anlamaya çalışıyorum yani ne hissettiğimi açıkçası. Ya daha tam olarak anlayamıyorum. Bir ağlıyorum, bir gülüyorum falan yani böyle bazen işte hikayeler anlatıyorlar babamla ilgili, gülüyorum. Ondan sonra yalnız kalıyorum, ağlıyorum falan. Yani böyle birazcık yani herkesin aslında geçtiği bir dönem bu, sevdiği kişiyi kaybettiği zaman. Ama yani çok sevilen bir insan olması çok güzel tabii. Yani bu kadar insanı görmek, bu kadar insanın kendisine veda etmesi. Yani gerçekten, gerçekten çok güzel.
Evet, kıymetli bir şey.
Geldiğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size başsağlığı ve sabırlar diyoruz efendim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Tamam.
Arzu ablacığım beni hatırlıyor musun? Ladem ben, Erkan oğlun eşi.
Bu benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi.
Canım benim. Çok uzun zaman oldu, haklısın.
Yavrum neredesin sen ya?
Ben buradayım, Erkan Gümüşlük'te.
Ama
Ayırdık burada yolları.
Öyle mi?
Ama iyiyiz, görüşüyoruz. Çok iyiyiz, merak etme. Evet.
Sağlık olsun.
Sağ ol. Başımız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.
Arzu ablacığım.
Nefes Lena ile gidecek. Onun Lena'nın yanında durması lazım. Can, hayır, sen onunla gidemezsin çünkü Lena'nın evine gideceksin. Yeah? Burada muhteşem bir Melis var.
Şu an kendi işimle ilgileneceğim.
Çok teşekkür ederim. Ha, teyzem orada. Teyzem orada.
Biraz açılabilir miyiz? Biraz açabilir miyiz?
Teyzemi gördüm. Ona bakıyorlar.
Arkadaşlar şu anda işte İlhan Bey'in cenaze törenindeyiz ve hem yakın sevdiği arkadaşı hem de dostu ve seveni olarak Gürkan Kurt Beyefendi yanımızda. Gürkan Bey, bugün İlhan Bey'i, İlhan Şeşen'e sonsuzluğu uğurluyoruz. Hem yakın bir arkadaş hem de seveni olarak neler söylemek istersiniz?
Güzel bir dostumu kaybettim, abimi kaybettim. Söyleyecek söz yok. Her canlı ölümü tadacak. Kendisine Allah rahmet diliyorum. Sanat camiamızın da başı sağ olsun. Başka söyleyecek bir kelime yok.
Amin. Tabii çok mütevazi, düzgün bir insandı.
Evet.
Evet, her zaman eserleriyle yaşayacaktır. Siz sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diyoruz Gürkan Bey.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olasınız.
Kıymetli misafirlerimiz, değerli Hazirun, sizler bahtiyarsınız, böylesine güzide bir insanın törenine katıldığınız için. Aile de bahtiyar, sizin gibi güzide dostlar olduğu için. Hepiniz ve hepimiz biliyoruz ki İlhan Şeşen Beyefendi 7'den 70'e herkesin kalbine dokunan sözleriyle, müzikleriyle hep içimizde, hep bizimle birlikteydi. Ve şu anda da öyle. Rabbimiz kendilerine gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Rahmetiyle, mağfiretiyle ve merhametiyle muamele eylesin. Dünyadayken yapmış olduğu iyiliklerini, güzelliklerini, hizmetlerini, o güler yüzlülüğünü Cenab-ı Hak kendilerine cennet sebebi eylesin. Bu sıkıntılı, bu dağdağlı dünyada da çekmiş olduğu sıkıntı, ızdıraplar da var ise Rabbimiz onları da günahlarına kefaret eylesin. Kendileri hep bir meslekler olarak, hep güzel sözler besteleyerek, içimize işleyen sözleriyle ben de ona yakın olmasa da sizlerden helalliğimi şöyle almak isterim. Şair diyor ya, yaprak ayrılır dalından, yağmur ayrılır buluttan. Hatta seni seviyorum derken bile söz ayrılır dudaktan. Kıymetli sevdiğimiz, değerli büyüğümüz İlhan Şeşen Beyefendi de siz sevenlerden ayrılırken sizlerden güzel bir şahitlik, helallik, hayır dua alarak ayrılmak ister aranızda.
Kıymetli ve değerimiz olan İlhan Şeşen Beyefendi'yi dünyadayken iyi bir insan, iyi bir arkadaş, dost, eş, dost, arkadaş ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, yakınlık, akrabalık, komşuluk gibi. Özellikle varsa kul haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Tekrar helal ediniz. Helal olsun. Cenab-ı Hak bu güzel şahitliğinizi, helalliklerinizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Amin. Rabbimiz makamını âli, mekanını cennet eylesin. Amin. Kıymetli hazırım, hep birlikte cenaze namazlarımız için niyet edelim. Akabinde teşhir görevimizi yapalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için, tüm geçmişlerimizin ruhları için, aziz şehitlerimizin, şanlı gazilerimizin ruhları, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhlarına, İlhan Şeşen Beyefendi'nin ruhuna, Allah rızası için. El-Fatiha. Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah.
Yavaş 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 yavaş. İlerle abi, ilerle abi.
Başta gidecek herhalde, değil mi? Ya takip edelim. Zaten çok uzak mesafe değil. Yavaş giderse gelir zaten. Abi şey için dedim, indirmek için. Tabii tabii. Şu an ikinci sırada. Takip edin, takip edin.
Arkadaşlar işte Türkiye Eğitim Vakfı, Tema Vakfı ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışlarınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar bizim için tabii eğitim çok kıymetli. Vatandaşlarımız size nasıl ulaşabilirler, nasıl bağışta bulunabilirler?
Buradaki irtibat numarasından ulaşabilirler.
Evet.
Standtaki irtibat numarası.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği hemen böyle çekiyoruz arkadaşlar. İşte buradan ulaşabilirsiniz Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne. Efendim size nasıl ulaşabilir vatandaşlarımız?
Yani Google'dan ulaşabilir, mailden ulaşabilir. Yani normalde her türlü ulaşabilirler yani.
Tema Vakfı yazarsa değil mi Google'a ulaşabilirler ve size bağışta bulunabilirler değil mi?
Yani tabii aynen. Mutlaka tabii.
Evet, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne ve Tema Vakfı'na ve Türk Eğitim Vakfı'na bağışta bulunabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü eğitim ülkenin geleceği demek, çok önemli, çok kıymetli. İşte bakın Çağdaş Eğitim Vakfı ve Türk Eğitim Derneği.
Atatürk'ün kurumu.
Arkadaşlar evet, kolay gelsin. Siz neler söylemek istersiniz? Nasıl ulaşabilir vatandaşlarımız size?
Yani zaten Türk Eğitim Derneği'ne bağış yazdıkları zaman biz çıkıyoruz. Oradan ulaşabilirler.
Eyvallah, hemen çekelim böyle. Türk Eğitim Derneği arkadaşlar, Google'a yazıp Türk Eğitim Derneği'ne ulaşabilirsiniz.
Selçuk Bey.
Çağdaş Eğitim Derneği Vakfı'na da ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Aynen Google'dan ulaşabilir herkes.
Evet, Google'dan.
O şekilde bağış, online bağış da yapabilirler yani.
Evet, biz de bağışlarınızı bekliyoruz. Çünkü ülkemizin geleceği için bu bağışlar çok kıymetli.
Tabii.
Gençlerimiz, çocuklarımız bizler için çok kıymetli. Arkadaşlar bağışlarınızı bekliyoruz. Sevgili arkadaşlar işte rica ederim. Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak her zaman eğitimin yanındayız ve desteklerinizi bekliyoruz. Çekimlerimiz devam ediyor.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Rica ederim. Sağ olun, var olun.